Şeyh Ahmed Efendi Osmanlılar zamanında Anadolu'da yetişen evliyadan, evliyanın büyüklerinden Emir Sultan Hazretlerinin yoluna mensuptur. Babası Abdurrahman Efendi isminde bir zattır. Doğum tarihi bilinmemektedir. 1529 Hicri 935 senesinde Bursa'da vefat etti. Kabri Bursa'da Emir Sultan Camii bahçesinin sağ tarafındadır. Zamanın usulüne göre ilim tahsil eden Ahmed Efendi, alim ve veli zatların ilim meclislerinde, sohbetlerinde bulundu. Zahiri ilimlerde, bilhassa tefsir ve fıkıh ilimlerinde pek derin alim ve yüksek bir veli oldu. Rumeli Yenişehir'inde bulunup insanlara vaaz ve nasihat etti. Hicaz'a giderek hac vazifesini yerine getirdi. Sevgili Peygamberimizin kabri şeriflerini ziyaret etti. Babasıyla birlikte hacca giderken babası ona İnşallah makamı İbrahim'de ikamet okununca gaybten bir kimse zuhur edip imamlık etse gerektir. O kimseyi şüphesiz kutb-i zaman bil, ondan gafil olma diye nasihat etti. Nihayet makamı İbrahim'e varıp namaz vakti olunca ikamet okunduğunda aniden bir kimse zuhur edip imam oldu ve namaz kıldırdı. Namaz bittikten sonra Şeyh Ahmed Efendi imamlık yapan zatın yanına yaklaşıp müsafaha etti ve beni salih duanızdan unutmayın dedi. O zat Şeyh Ahmed Efendi'ye dua etti. Ahmed Efendi elhamdülillah kutb-i zaman ile müşerref olduk diye sevincini zaman zaman beyan ederdi. Hacdan döndükten sonra Emir Sultan Hazretlerinin dergahında talebe yetiştirmekle ve insanlara İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatmakla meşgul olan Abdurrahman Efendi, vefat edince yerine Şeyh Ahmed Efendi geçti. 5 sene müddetle insanlara İslamiyet'i anlatan Şeyh Ahmed Efendi, vefat etmeden önce talebelerinden İbrahim Efendi'yi yerine halife bıraktı. 1529 Hicri 935 senesi Cemaziyel Ahir ayının 27. Pazartesi gecesi Bursa'da vefat etti. Emir Sultan Camii bahçesinin sağ tarafında defnedildi. Şeyh Ahmed Efendi uzun boylu, beyaz benizli, zayıf bedenliydi. Dünyaya ve dünya malına önem vermez, çok ibadet eder, nefsinin istemediklerini yaparak, istediklerinden sakınarak riyazet ve mücahede yapardı. Çok zayıf olduğundan beline 3-4 kuşak kuşanırdı. Emir Sultan Hazretlerinin bildirdiği yol üzerine hareket ederdi.
Çok Kur'an-ı Kerim okur, Peygamber Efendimiz'den bildirilen duaları ve virtleri, günlük vazifelerini devamlı söylerdi. Bu virtlerine ve vazifelerine yolculuk, kış, yağmuru demeden devam ederdi. Yolculukta kafile hareket halinde de olsa, virdini tamamlamadan, okuyacaklarını okumadan hareket etmezdi. Ayrıca yolda giderken de kelime-i tevhid söylemeye devam ederdi. Geceleri çok az uyur, günlerinin çoğunu oruçlu olarak geçirirdi. Sözleri pek tesirli olup, vaaz vermek üzere kürsüye çıktığında cemaatten pek çok kimse ağlardı. Güzel halleri ve kerametleri gerek sağlığında gerekse vefatından sonra devamlı anlatılırdı. Mehmed Üftâde Efendi, Celveti şeyhlerinden, Şeyh Burhanettin'in oğludur. 1836 Hicri 1252'de doğmuş, 1845'te babasının vefatını müteakip 10. postnişin olarak makamına oturmuştur. Mehmed Üftade'nin babası Şeyh Burhanettin Efendi'nin hanımının çocuğu olmuyordu. Bu yüzden hanımı kendisine bir cariye hediye etmişti. Bu cariye hamile kalınca Üftade Hazretleri rüyada çocuğun erkek olacağını müjdelemiş ve adını Mehmed Üftade koymasını emretmişti. Bu emir gereği doğan çocuğun adı Mehmed Üftade konmuştu. İşte bu çocuk büyüyünce babasının yerine 10. postnişin olarak oturdu. 70 seneye yakın şeyhlik yapan Mehmed Üftade, içi irfan ve ilim ile dolu, hiç çekinmeden içine geleni söyleyen, naz ehli aşık bir zattı. Daha ziyade münzevi bir hayat sürüyordu. Mehmed Üftade 3 Ekim 1912 Hicri 2 Zilkade 1331 Cuma günü Hu zikriyle vefat etmiştir. Üftade dergahındadır.